Arıyorsan belayı düşeceksin dara sana anlatamam imkansızı deniyoruz ama benim yolum yokuş ceplerim ceplerim dolu para yaşamayı istiyorsan takılırız ara ara Arıyorsan ayı düşeceksin para sana anlatamam imkansızı deniyoruz ama benim yolum yokuş Ceplerim ceplerim dolu para yaşamayı istiyorsan takılırız ara ara Tırmandım durdum yokuşları üstümde hep bakışlar Cesedine tükürecek bu varoşun çocukları Savaşmak istediğiniz kazandık yarışları Alacağız cebinizden kalan o son kuruşları Papa para delileri tatlatara gelenleri Giremez mahalleme televizyon seni beyinleri penisleri yakıyoruz gemileri rehin alıyoruz yeri Ara ara polisi çözülür o kara resim Kara kara düşünün sizden hızlı yeni nesil Seni kim benim sesin düşün ki bizimlesin Kurduğun hayalleri alıyoruz peşin peşin Arıyorsan belayı düşeceksin para sana anlatamam imkansızı deniyoruz ama benim yolum yokuş Ceplerim ceplerim dolu para yaşıyorum